Bana şöyle, bu köyün e, kaç mahalleden oluşuyor? Bu köyün
Bir tek mahalle, başka yok. Eskiden yoktu. Bu bir tek mahallemiz vardı.
ha, sadece Karahöyük olması yetiyor.
Karahöyük mahallesi.
Şimdi
Ya ondan sonradan olan şey. Bu eskiler soruyor.
şimdi e, çevre köylere gittiğimde mesela e, bizim Tahtalı vardır. Çem, Çameli'nin. Şu andaki güzel yok.
Bilirim.
Mesela oradan göçmen Pınarbaşı köyümüz var. Onun gibi burası da göç aldığı olmuştur.
Evveli yoktu burada.
He.
Ama sonradan sonradan gelenler oldu. İşte mahalle burası dağıldı. Efendim o yanı dağıldı. Böyle böyle dağıttılar.
Şimdi o yurtlu bir amca bahsetti. O yurtlu bir amca bahsetti. Bizim köyümüzde de yaklaşık dedi bir üç yüz elli sene önce bir Arap göçmenleriyle gelen, bir köleyle gelen bir muhabbet vardı dedi. Bu köyün temel kökü nedir aşağı yukarı?
Bu köyün temel kökü neydir? Bunu tam bilmiyorum da bilebildiğim kadar <clears throat> Karahöyük.
Bilebildiğin kadar. Dedenden babandan.
<coughs> Şu höyükten alıyor adını bu.
Evet.
Ne anladınız şimdi?
Höy, höyükten alıyor da bu höyün etrafındaki yerleşim düzeni nasıl olmuş? Bu mesela tuğla kiremit olmadan önce nasıl bir sistemle yerleşmişler? Çadır mı kurmuşlar?
Yığımı taş. Şimdi pazar yerinin öbür yanında kazdığı zaman çıkan alttan büyük büyük taşlar.
He.
Taş, yığımı taşlar. Ev yapmışlar. Efendim, orada durmuşlar.
Eski Yörük obaları tarzında.
Yörük babalar tarzı.
Oba oba.
O bu.
Peki Salih amca, bu köyde e, gençliğinizde bugün biliyorsun her türlü çeşitli oyunlar vesaire var. Gençliğinizde siz neler oynuyordunuz? Çelik, çomak, at yarışı.
Şırlık. Şırlık taşı. Çellik. Efendim. Kazık. Atla oluyordu. Atlarla çifti gidiliyordu.
Tamam.
Öküzden çift sürdüm.
At yarışına gittin mi?
Gittim. Hala gidiyorum.
Hala at yarışı hastalığı var mı?
Hala var.
Bu bölgeye bir at, yar, at, at yarışı parkuru şart değil mi?
Şart.
Öyle ya da böyle parkur şart.
Şart.
Hem gençler at binmeyi öğrensin.
Şart. Ama yapan olur. <clears throat> Burada bir amcam rahmetli vardı. <coughs> Atçıydı o.
O çok uğraştı. Necati Aksakal diye bir amcam vardı. Bu konulara uğraştı ama hakkından gelemedi. O zaman meşhur bir atçı vardı. İncirliova'dan geliyordu buraya. Lakabı Çayırlıydı onun. Çayırlı bir adam geliyordu orada. Getiriliyordu daha doğrusu.
At yarışlarını.
At yarışına. İyi bir atı vardı. O geldikten sonra atçılar toplanıyordu. <clears throat> Burada şu yolda yarış yapıldı.
Peki Salih amca, at yarışlarını mütakip sizin gençliğinizde güreş var mıydı?
Üç, üç sefer güreş oldu burada. Benim aklıma erdiğim kadar. Üç sefer güreş oldu. Köylerden toplanıyordu. Güreştiler. <coughs> Var.
Eskiden bizim bölgede, <coughs> Gireniz bölgesinde Salih amca, e, her düğünde eskiden sizin sizin gençliğinizdeki yani sizin gençliğinizdeki her düğünde güreş oluyor.
Evet. Evet, duyardım ben ona. Bu tarafta güreşler oluyordu. Hasan
Hasan Şit, Bay, ha, Bayram Şit, Hasan Güngör
Hasan Gül'de onlar o zaman güreşiyormuş efendim. Buraya da geldiler. Bur, bur pancar dairemiz vardı bizim burada. Pancar deposu yani. Pancar toplanan yer vardı. Buraya geldiler şurada. O günkü gelen kamyonlarla gittiler Burdur'a.
güreşmeye.
Güreşmeye. Burada saati baktılar. Saat o zaman cep saati var. Hadi bir zaman güreşen dediler. Şu binanın olduğu yer Çayırlı'ydı. Burada en az bir saat güreştiler.
Bayram Şit, Hasan Güngör gibi.
İki kardeş ha.
Allah Allah. He.
İki kardeş.
Onu duymadım.
Bir saat güreşler şurada. Ondan sonra kamyon hazırlandı. Kamyondan kalktılar. Gittiler burada.
Şimdi bu bölgenin size Dodurga yakın biraz.
Yakın.
Amadalı Pehlivanı var meşhur.
Bunu duymadık. Biliyorum da adını duydum da <coughs> kendini görmedim.
Kendinin torunlarıyla ben biraz sohbet ettim. Daha sohbet edeceğiz yani. Peki Salih amca, bizi bu köyün daha böyle e, geçmişiyle alakalı neler, neler anlatabilirsin?
Şimdi bizim esas buranın köyün.
Oraya gel oraya. Oraya otur. Yanaş Salih amcamın yanına. Yanına otur öyle. Alıyor mu ikisini de?
Alıyor.
Alıyor değil mi? Ha, ya, yanaş biraz da.
Ha, iyi iyi.
Tamam süper. Şimdi oldu.
Şimdi benim bildiğim kadar benim ismim Osman Yaman.
Adını söyle önce. Osman amca.
Ha. Ee, bizim köyün altı yüz beş sene evvel bizim köyün yerleşim yeri buraya değil.
Evet.
Bizim köyün yerleşim yeri buraya değil. altı yüz beş sene evvel bizim ilerideymiş bu.
O bilmiyorum, Umuklu'da yani.
Şu değirmenin olduğu yer mi?
İşte o esas merkez oraymış bizim. altı yüz beş sene evvel.
Pınarbaşı'nın berisinde.
Yok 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 hemen şu şu var. Değirmenler yok mu orada?
Tamam, değirmenleri biliyorum.
Bu yana bu yana. O ova gibi yerde esas oraymış bizim. altı yüz beş sene evvel bizim yerleşim yeri. Bir deprem olmuş, ondan kere biz burayı taşınmış. Taşınmışız.
Ya bu köy bir deprem yaşamış yani.
Tabii altı yüz beş sene evvel.
Yıkım, yıkım çok mu olmuş?
Kalmamış ki zaten abi.
He.
Onun için buraya gelmiş bu.
Anladım.
Mesela benim gençliğimde, ben elli doğumluyum. Ee, ayrık, tarla ayrık getirdik. Bizim burada pazardı orada. Salı gün. Öğleden sonra çarşamba günü akşam ezanı kadar insan bulamazsın. Buradaki bağırış çığırış atıyorum beş kilometre yerden buranın sesi duyuluyormuş oraya.
Yani pazarın kalabalığından
Ha, eskiden dellal, tabii. Eskiden dellal deriz biz, bir şey kayboldu ettiği zaman o dellal bağırıydı. Adam bulamazsın.
tellal.
Ha. Hayvan pazarı sözüne bana ben Erzincan, Erzurum, Kars'ya gittim ayakkabı satmaya. Ta orada adam Karahöyük diye bir biliyor bunlara. Ta orada da buraya mal almaya gelmiş İstanbul'da.
Şimdi
Türkiye'nin birinci İstanbul pazarı, ikinci bizim Karahöyük pazarı.
ben onu onu biliyorum. Şöyle biliyorum. Dedim ya, buradaki kesilecek olan hayvanlar, mesela pazardaki işlenecek olan hayvanların Dalaman o Köyceğiz istikametinde eski olduğunu için eski adamlar biliyor bunu da, Sabri Kahvesi'nden buraya üç günde geliyormuş.
Dalıman'dan ben çok beygir getirdim. Üç günde geliyor.
Evet.
Üç günde geliyor. Dalıman'dan buraya. <clears throat> Üç günde. Bir gün efendim buradaki ikincisi gün Çameli'de yapıyorduk. Gölcük'te. Üçüncü gün buraya geliyor.
Ben o yolu buldum. Senin geldiğin yolu buldum ben. Yol şöyle geliyor. Köyceğiz o Sabri Kahvesi'nden çıkan bir insan sürüleriyle Gürlek'te bir gece konaklıyor. Ondan sonra devam ediyor. Alcı'da konaklıyor. Alcı Gölcük istikametinde o arada konaklıyor. Sonra Hacı Kurtlar istikametinden, bu Hacı Peyam Hacı Kurtlar istikametinden buradaki eski pazar var bir, sizin bunun gibi bir pazar. Neydi bu pazar?
İşken Pazarı.
İşkan Pazarı. İşkan Pazarı'na yakın bir yerde konaklıyor. Yani pazarın birincisini oraya giriyor, ikincisini buraya giriyor.
İşken Pazarı'da şu
Bostanköy'de.
Bostanköy'ün hemen sol tarafında uzman duruyor. Bizim gittiğimiz zamanlarda o daha yıkıntılar duruyordu. Şimdi bir şey kalmamış galiba.
Amcamın dediği doğru. Niye doğru? Adam Köyceğiz'den buraya hayvan satmaya geliyor.
Evet, doğru.
Kars'tan, Kars'tan ne hayvan bu köyceğiz ya. Bu yakını Kars, Kars.
Kars'tan geliyor bir de.
Yani diyorsun yani vardım ben oraya bir baktım plakaya. Neresin sen dedi, Deniz'den. Neresinden Acıpayam. Orada bir Karahöyük pazarı var dedi. Hatırlayın biliyorum dedi. Ben onun yerlisiyim dedim ben. Ben bu köyün yerlisiyim.
Evet.
Ben hatırlıyorum dedim ben. Kars'tan buraya hayvan almaya gelmiş. Çok özür dilerim. Hani şey,
O zaman bu kadar teknolojinin olmadığı bir dönemde.
tabii de şimdi o e, mesela bizim köyün ismi Karahöyük ya. Bu pazar, adı pazar. Birkaç tane ismi var bunun. Sadece bu Karahöyük değil burası. Eski ismi.
O isimleri bir tekrarlar mısın? Eski isimlerini.
Ya bir adı pazar, Pazarhan. Değil mi? Birkaç tane var daha.
Ben onları bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ben duydum yani.
Adı Pazar, Pazarhan.
Pazarhan.